Tavana falan halas.
Ses çıkar bak ha. Yayın yaparken böyle ses çıkar bak.
Tavana halas.
Bir dakika, bir saniye Mef, Marul.
10 gün aranızda yokum.
Emine bir şey sorabilir miyim? Emine.
Herkes tek.
Tamam.
Bir saniye arkadaşlar. Marul, Mef bir saniye. Bıyıklarını ve saçını neden boyadın Emine?
Sadece bir boyadı, saç boyamadım.
Boyamadın mı? Yalan söyleme.
Yok yok. Vallahi boyamadım.
Bıyığını neden boyadın?
Vallahi.
Özel bir sebebi var mı?
Şimdi sana bir şey söyleyeyim. Niye bayanlar saçını boyuyor? Biz de bıyığımızı boyayalım abi.
Doğru söylüyorsun. Vücudunda da boyuyor musun?
Sağ ol, teşekkürler. Abi pandaları salın herkes tek.
Yo yo. Çok da vücudumu neye boyayayım abi?
Konu var.
Vallahi yapacağını yaptın. Yeter. Onun sonu yok oğlum. Aklıma geldi şimdi söylüyorum. Artık bak karının kıymetini bil. Onun sonu yok.
GC abi sayılmıyor.
Evet.
Gerçekten bak. Artık yeter. Bak haline bak. Şu haline bak. Ne kadar güzel gidiyor her şey. Ne kadar sen bir starsın oğlum. Starsın. Komik bir adamsın. Çok hem de. Değiyor mu bu? Böyle bu kadar da ayı olma.
Yarın yarın. Yarın güzel bir şekilde devam edersin.
Ne yarın yarın? Yalan mı Marul? Bunun var ya 5 tane çocuğu var. 10 numara düzeni var. Yayınlar da iyi gidiyor. Aptal saptal işlere bulaşıyor yani.
Haklı vallahi haklı.
Ha Emin kulağını çekeceğiz ama bak en sonunda.
Emine. Sen neden İzzet Altınmeşe'ye benzedin bugün?
Allah rahmet eylesin. Öldü lan değil mi o adam?
Yok ölmedi ölmedi.
Abi sağ ol pandaları salın.
Ölmedi.
Ölmedi mi?
Abi ceza vereceğiz şimdi Onur ona.
Yok yok ölmedi. Ben kız
Ölmedi mi? Dur
Abi sağ ol Mahmut abi
akalı.
buna bakayım.
eyvallah.
Ben kız akalı oldum.
Tolga günaydın.
Ben kız akalı.
Ömer Baba Allah razı olsun sizden.
Emin. Emin. Bir daha yapma tamam.
Dostlarım hadi arkadaşlar. Hadi canlarım benim.
Abi pandaları salın.
Hadi.
Hadi hadi.
Ha İzzet Altınmeşe yaşıyor lan pardon. Allah
Yaşıyor abi.
Yaşlı yaşlı abi.
uzun ömür versin. Ha, ben Allah hepsine uzun ömür versin.
Benim içimdeki çocuk öldü.
Kazancı Bedi öldü Kazancı Bedi.
Tamam Emine Ağa, tamam bak önemi yok Emine Ağa.
Evet, tamam, tamam.
Allah uzun ömür versin yaşayanlara, ölenlere de rahmet etsin inşallah.
Ne?
Hepinizden rica ederim arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Panda gariban işidir arkadaşlar. Panda gariban işidir.
Arkadaşlar pandaları salın. Panda Mef. Emine Ağa'ya
Panda
Abi pandaları
bir öpücük
gariban işidir
salın bak pandayı.
atar mısın?
arkadaşlar. Herkes panda atsın.
Emine Ağa'ya bir öpücük at Emine Ağa'ya.
Herkes tek bahane sihirli kalem
Anlıyorum siz.
Emine Ağa'ya öpücük at bir tane.
teşekkürler.
Emine! Emine!
Abi haydi.
Benim ellerim şey oldu ya biraz terledim diye ellerim yumuşak oldu ya.
Emine! Emine!
Pandaları salın.
Ha!
Emine!
O ne tatlı vay beydi lan.
Marul şey için dedi, ulan para nelere kadirsin. <laughs>
Yemin ederim ya bak ya.
Öyle bir tonlamayla dedi yani.
Panda.
Emine Ağa, ben rica ettim.
Vay be.
Vay be.
Az önce sana yüklendim diye.
<coughs> Aliya, Sinem.
Ne yaptın lan? O neydi?
<coughs> Pandaları salın abi kafa kafaya.
Sen gelirsen haftaya Urfa'ya.
O neydi? Ağzından mı çıkardı burnundan mı?
Kustu herhalde.
Kim arayıp duruyor ya?
Onur, Onur. Haftaya Urfa'ya gelirsen.
Ben gelemiyorum Urfa'ya biliyorsun durumumu.
Bir günlük ya. Sabah gel, ertesi gün. Sabah gel, akşam git.
Haydi abi. Abi daha sonuncu.
Masaja gider miyiz?
Arkadaşlar Ömer Baba hakkını helal et helal
Masaj yok.
Huysuz kadın
et.
Masaj yok mu?
sağ ol. Abi.
Abi çok teşekkür ederim pandalar için.
Haydi gözünüzü seveyim ne oldu bu ya?
Hüdaverdi teşekkür ederim. Nurullah Çimen, Blok Mike.
Glad with your company.
Haydi hadi Can Bey.
Ömercan kalp yapalım.
Hay Can Bey, hadi hadi Bay
Kafa kafaya gidiyoruz yine ya.
Marul.
Urfa.
He?
Marul. Hüdaverdi'nin çok kötü bir şakası var ya. Biliyorsun değil mi o videoyu? Evde bir yerleri arıyor. Sonra kadına ağzının içini açtırıp ağzının içini
Tamam.
Arkadaşlar sizden rica ederim herkes gerekeni yapsın lütfen ya.
arıyor, sonra diyor ya. Babam Ayşe teyzenin ağzını ara dedi.
Neden? Ne?
Lütfen dostlarım ya.
Hayır, bu neden aklına geldi?
Abi herkes tekli bak.
Hüdaverdi
La bir haftadır
Tekli.
evde yatıyor.
yok arkadaşlar daha da ya. Dönüş yok.
<laughs> Çok kötüyüm Marul.
Dönüşü yok. Hay canlarım benim haydi.
Çiğ sağ ol, Trakyalı sağ ol.
Psikolojim çok bozuldu.
Abi pandaları salın.
Beyler pandaları salın beyler.
Can Bey hadi, Can Bey hadi, Can Bey hadi, Can.
Baba salın son 20 saniye bak. Çok kritik yer, kritik. Kritik yerdeyim. Şarkıyı verdim. Son 15 saniye hadi. Sadece bas! User. Vardım ya.
Emine.
Ha?
Kaybettin, geçmiş olsun.
Yok abi.
Nasıl yok abi?
Ne yok abi?
1-3'sün.
Sağ ol Mumi.
Sen bir üçsün Emin abi.
Emine tuvalette mi lan?
Emin abi.
İşte yok yok tuvalete gidiyor.
Yani bu demek oluyor ki kaybettin.
Eşli de yine bu.
Emine eşi değil, erkek tek.
Herkes tek abi.
Ya be şu an ne ceza vereceksin bana be? Şu anda ben müsait değilim ki.
Ben 1.6
Emine erkek tek.
Yani ver.
değil miyim oğlum?
Ver, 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 ver.
Ben 1.6 değil miyim oğlum?
Verin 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 verin.
Ver, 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 ver.
Tamam Emine, Selpak var mı tuvalet kağıdı? Emine tuvalet kağıdı getirir misin?
La da burayı ben test yayını açtım. Burada bir şey yok.
Tuvalet kağıdı yok mu?
Yo yo daha test yayını bu bir şey yok
Abi çıplak
Tamam Selpak
burada.
devam etsin.
tuvalet kağıdı, ıslak mendil, ilk sen onu götürürsün yanında.
Abi acı fon müziği açsın, özür dilesin evden. Dönmek istediğini dile getirsin.
Abi yarın bilgisayar yarın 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 yarın.
Evet. Çok güzel Marul. Aferin Marul.
Şu an bir şey yok.
Emine şimdi ben müzik açacağım. Ben açacağım müziği.
Evet.
Karından ve çocuklarından özür dileyeceksin ve beni affedeceksin.
Eve dönmek istiyorum. Yalvarırım beni eve geri alın diyeceksin.
Evet.
Marul biz ne yapalım?
Şimdi bak size bir şey söyleyeyim. Bak, bak bir dakika.
Rövanşımızı yapalım bu arada. Rövanşı kabul ettim.
Şimdi bak, bak.
Evet.
Bak size bir şey söyleyeyim canım benim.
Abi pandalar.
Şimdi ben çoluk çocuğuma bakan bir insanım. Onları yarı yolda bırakmamışım. Sadece kendime bir yer bulmuşum onlardan, yine Urfa'dayım ama onlardan ayrıyım. Onları terk edip sokakta bırakmamışım. Şimdi bak ben 42 yaşında bir insanım. Burada her it köpeğin kahrını çekiyorum. Gelen giden ana avrat küfür ediyor. Bir gün bir yanlış yaptıysam da benim eşim beni evden kovmasın. Beni kovarsa benim zoruma gider. Ben o eve geri dönmem.
Tamam Emine, sen sana yakışanı yap.
Ha.
Sana bir sürü evlat vermiş. Eşin sonuçta. Sen sana yakışanı yap.
Sen bir babasın.
Yani insanın zoruna gidiyor benim ha, tamam mı?
Marul ben daha kötüsünü buldum.
Güzel bir söz.
Ben daha kötüsünü buldum Marul.
Hadi Emine.
Hadi Emin yapabilirsin.
Panda chat.
Hadi.
Panda.
Hede. Hede yap şu cezayı Emin.
Sana yakışanı yap Emine.
Hede Emin Hede.
Baba canım benim.
Emine yapacağını yaptın.
Ben çocuklarımdan özür dilerim ama eşimden dilemem.
Abi eşin durduk yere kovmadı ya seni.
Emin evine dön.
E tamam olmadı ben ne yapayım abi?
Haydi Emin Ağa yapabilirsin.
Emine sen fuck buddy'leri olan bir adamsın. Zanisin sen. Sen zanisin. Sen fuck buddy'leri olan bir adamsın.
Emin Ağa bizleri kırma.
Bedelini öde.
Emin Ağa haydi. Hede bizleri kırma.
Yapma.
Rica ederim o konuları kapatalım lütfen.
Tamam. Özür diler misin?
Sayıyor chat.
Ben yanlış bir şey yapmamışım özür dilerim.
Emin evine dön Emin.
Tamam evim burası abi. Evim burası.
Marul. Bir kısar mısın? Tamam ben özür dileyeceğim o zaman Emine olarak.
Sen mi yapacaksın bunu?
Sen
Mef sen Emine Ağa'nın küçük çocuğusun tamam mı? Küçük çocuğu o Emine Ağa'nın.
Ben de arkalarına geziyorum kemancıyım.
Tamam mı? Marul, Marul. Sen de eşi olur musun? Bir özür diliyorum.
Hayır.
Rol icabı. Eşi ol. Özür dileyeceğim.
Tamam.
Tamam özür dile. Özür dileyeceğim. Sen eşi ol Mef. Sen de küçük oğlu ol Emine Ağa'nın. Tamam mı? Tamam mı? Abi. Abi ben bir hata yaptım abi. Hata yaptım abi. Adın ne? <laughs> Adı ne oğlum Emine? Adı ne oğlunun adını söyle.
Söyleme.
Dursun dursun.
Dursun. Dursun sen özürlü müsün abi? Dursun. Dursun. Hanımın adı ne? Emine. Hanımın adı mı Dursun? Ayrılık sebebi lan o zaten. Tamam. Dursun. Dursun beni affet abi.
Devam etme. Devam etme ben Dursun olamayacağım.
Dursun. Dursun beni affet abi. Abi ben bir hata yaptım abi.
Onur Dursun oldum.
Otel odasında abi. Dursun abi. Abi ben otel odasında abi. Ben 42 yaşındayım. Otel odasında abi bak benim 5 tane evladım var. Otel odasında abi ben bir hata yaptım abi. Dursun beni affet abi. Beraber yemişliğimiz içmişliğimiz var abi.
La Emin sen çakallık yaptın.
Abi ben hata yaptım abi.
Abi demeyeceksin bana.
Hata yaptım. Wow!
Oğlum dur.
Bırak
Oğlum hem adım Dursun hem bana abi diyorsun. Nasıl kadın rolüne gireceğim oğlum?
Murattanno. Murat Tankro benim çocuk. Ha bak benim çocuğum Murat Tanno benim oğlana.
Kendimi role vereceğim veremiyorum. Bana hem Dursun diye sesleniyor hem abi diye.
Bir oğlunun adı ne Emine?
Ramazan.
Oğlum oğlunun adı Dursun.
Ramazan sen özürlü müsün abi? Ramazan.
Çocuğa baksana bizim TikTok'taki Ramazan gibi. <laughs>
Ramazan. Ramazan özür dilerim abi. Özür dilerim abi. Hadi affet. Babayı affet abi. Babayı affet abi.
Aa pandaları salın.
Ramazan. Ramazan neten neten Ramazan.
Baba.
He.
Baba bir daha kimseyi elleme.
Tamam oğlum elemeyeceğim oğlum. Tamam oğlum. Tamam abi.
Arkadaşlar bu sefer biz de alalım ya. Panda da bize yolla. Panda da bize yolla.
Panda mı? Oscar sal.
Pandaları deme.
Adamın aile dramı var ya zerre umurunda değil Marul, gördün mü?
Hala panda diyor.
Hala panda diyor adam. <laughs>
Bahane teşekkürler.
Emine.
Abi herkes tek.
Bak bir şey söyleyeceğim sana, çok önemli.
Oo bir olmuşum lan, ne alaka?
Mef, Emine'ye çok önemli bir şey söyleyeceğiz.
Ben de ondayım.
Mef de beni onaylayacaktır, Marul da.
Tamam.
Aşk çok güzel ve çok kötü bir şeydir. Bunu unutma sakın Emine. Hem çok güzel hem çok kötü bir şeydir. Sen gerçek sevgiyi kaybetme. Gerçek sevginin peşinden git. Boş ver.
Okan abi eyvallah. Marul'un kirli donu.
Gerçek sevgiyi bulamazsın.
Teşekkür ederim.
Aşk geçici bir şey.
Ben bu konularda konuşmak istemiyorum.
Aynen.
Söyleyeyim sana.
Tamam.
Aşkımdan ölenler şimdi nerede? Konuşturmayın beni. Evet.
Haydi günaydın.
Arkadaşlar 10 saniye.
Herkes tek, herkes tek.
Abi pandaları salın. Herkes tek, herkes tek. Haydi hadi.
Hadi hadi.
Haydi abi geçtiler panda.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Büşra teşekkür ederim Büşra.
Haydi hadi, haydi hadi.
Ediyor hayat beni, acıların çocuğuyum.
Çok sen.
Yıllar yılı dert yolunda, ne ilk ne de sonuncuyum.
Sayılmaz.
Ha bak bak bak.
Sayılmaz.
Ediyor hayat beni,
Amına kodum uygulamasında bu sadece benim başıma gelirdi zaten.
Dört tane panda, dört panda panda.
Bu ana uygulamasında sadece benim başıma gelirdi bu. Ya
O pandayı kim atmadı lan?
Marul dört panda da kazandı Marul. Tek ya Marul.
ne dördü bir puan.
Ne de sen ya Marul, ne de sen ya.
Mete pandasına var ya şu uygulamada benim başıma gelirdi bu.
Bir panda bir. Bir panda lan.
Bu sayılmaz, vara gider bro.
Bir panda.
Hayır.
Hayır.
Öyle bir şey yok. Kaybettik.
Puan geri çekildi.
Ne var sen manyak mısın?
Benim 92 idi, 98'di, sonra geldi 67'ye, sonra 92 oldu yine.
Hayır.
Sen özürlü müsün oğlum?
Emin abi. Emin abi
Marul sen özürlü müsün abi? Bitti oğlum
birbirimize
Sen hasta mısın?
bitti.
seviyeli konuşalım.
Sen hasta mısın abi?
Yendi adam yendi. Hasta mısın lan?
Birbirimize seviyeli konuşalım Çakal.
Tamam Marul yendi.
Yok abi.
Tamam ben de kim yendi?
İlgilenmiyor kardeşim. Bir tane de soksa, 100 tane de soksa yendi. Bitti.
Dostum öyle bir şey mi var? Bu vara gider bu ya.
Ya VAR'a gitmesine gerek yok
Hayır.
Ya ne var abi sen manyak mısın oğlum?
önde. Arkadaşlar Mef, Emine, dostlarım. Marul kaybetmiştir diyenler.
Mef. Senin ben karakterine sokayım ya.
Evet. Ama kaybetti Marul.
Anlatmam için adaletli yapıyorum ben.
Bir şey söyleyeceğim. Emine cezasını yapmadı ki ben ceza yapıyorum.
Adaletli bir çocuk Mef lan. Mef adaletli oğlum.
Abi. Marul haklı diyenler.
Tam adaletli ol. Emine ceza yaptı mı? Ben ceza yapacağım.
Marul haklı diyenler.
Baba bana başka bir ceza verir size vereyim istersen sıkıntı yok.
Bak.
Ne vereceksin abi?
Tamam.
Bak böyle de dürüst bir adam.
Tabii.
Yo Emine Ağa yeni dükkanda, ben yeni ofisimdeyim.
Abi ben de yeni ofisteyim abi.
Abi bizim tabanlar ıslak.
Ya beyler bu şekilde olmuyor bakalım ha.
Yapmadık ama.
Ama Marul ayıptır Marul çakalık yapma oğlum ya.
Onur abi haklı diyenler Marul.
Oğlum herkes haklı.
Haklı değil abi, yanlış
Kim haklı?
Herkes haklı.
Evet. Tamam, Emine da Marul da cezasını yapsın.
Tamam.
Tamam önce Emine yapsın sonra ben.
Tamam.
Emine tuvalet kağıdı bul, tuvalet kağıdı.
Abi ben bugün test yayını açtım. Sizi kırmamak için yayına geldim.
Ben O zaman cezalar yarına sarkar abi.
Tamam, örümcek adam gibi yürü o zaman duvarda. Tırtıl tırtıl tırtıl.
Evet.
Nasıl yürüyecek abi? Fayans orası yürüyemez.
Nasıl yürüyorum abi, sen iyi misin?
Sen iyi misin abi?
Fayansa yürümez örümcek adam.
Nasıl yürüyorsun abi? Nasıl
Test yayını abi, test demo yayın bu.
Abi üstünü çıkar o zaman.
Hayır hayır Marul, Mef çıkarır ya.
Hayır Mef, hayır, ne istiyorsun Mef? Abi demo yayın bu, demo sayılmaz.
Mert, Rızkı hoş geldin.
Hayır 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 hayır, ceza yok.
Çıkarır oğlum ya.
Al işte.
Yok yok.
Onur özelse biz çıkalım.
Abi ne oldu?
Tamam.
Ne oldu oğlum?
Abi test yayını, ceza yok.
Onur ne oldu Onur? Ne oldu?
Ceza. Lan ne oldu? Ceza düşünüyorum lan.
Abi test yayını, ceza yapılmasın.
Abi acil PK'ya girmemiz lazım.
Niye?
Sıralama kaçıyor da.
Sıralamayı alacağız biz senden Mef. Ne panik.
Bay Urfa sen benim canımsın ya. Can Bay Urfa.
Ben de
Emine ben sana ceza yaptıracağım. Emine. Tarkan'ın Oynama Şıkıdım şarkısını söyle.
Abi bir tane pandayla gittim, görüyor musunuz ya?
Hangi şarkı?
Ve sinirlenmedim, sakinim, gördünüz değil mi?
Sen şarkı oynuyorsun abi.
Hayır seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, yakalarsam.
Kendimde birazcık gelişme görüyorum bu konuda. Sakin kalmak istedim.
Oynama şıkıdım şıkıdım.
O şarkıyı söyle. Evet söyle. Durun Mef, Marul susun. Evet. Tuna Angür teşekkür ederim Tuna Angür.
Herkes tek tıklayın.
Söyle.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oy. Lan abi oğlum.
Ya evet. Evet.
Geliştim geliştim evet.
Devam.
Herkes tek çift tıklayın. Herkes tek.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner. Acayipsin. Mef hepsi senin mi?
Ah yanar döner acayipsin.
Geliştim Blackline.
Mef hepsi senin mi?
Seni gidi fındık kıran yuvayı.
Yılanı.
Neydi o? Yuvadan deliği çıkaran mıydı?
Evet.
Onur bu Kazakistan'da kızlar falan okuyor ya, öyle okuyor. Türkçe tam.
Bak seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, yakalarsam bu kadar.
Bak.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran.
Yabancı kızlar gibi okuyor.
Bir daha, bir daha.
Yakalarsa
Çok güzel. Tamam evet. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir ceza. Zorla ceza yaptırıyorum ya. Marul senin cezana geldi sıra Marul.
Zaten Emine Ağa'ya bana ceza vermek için ceza yaptı.
Ses
Yo Mef, Marul abine ceza ver.
Atilla hoş geldin Atilla.
Abi bir dursun Marul. Bir dursun. Bir dursun vereceğim.
Nasıl yani?
Ne?
Marul sıra sende Marul.
Arkadaşlar iki katı beyler.
Bahane sağ ol abi. 91 ay bizden gül.
İki katı.
Herkes tek.
İki katı beyler.
İkideyim chat.
Ki günaydın.
Marul.
Oo ben kaybediyorum
Marul.
İki katı dur.
Cezanı veriyorum.
Dur iki katı.
Emine Ağa'ya aşk mektubu yazacaksın. Yarın okuyacaksın yayında.
Tamam.
Tamam.
Yarın Emin Ağa'dan hoşlanıyorum.
91.
Aşk mektubu yazacaksın.
Yule.
Antalya'da Marul diye okuyacaksın yarın.
Hayır, Emin Ağa'ya akrostiş yazacağım yarın.
Tamam, yarın söz mü?
Emin Ağa söz.
Yapmayan dalaksızdır.
Yapmayan ciğersizdir.
Yapmayan dalaksızdır.
Yapmayan.
Abi çift tıklayın. Yule sağ ol bahane.
He, yapmayan var ya al.
İki katı abi.
Arkadaşlar iki katı hadi. Hadi. Hadi! İkideyim Kapris!
Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise when I'm shining now. The swell on.
Büşra! Afet'e! Kapris ikideyim sıralama.
Big business, I'm living.
İyiyim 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 iyiyim.
Chat, Allah razı olsun.
Takımlı mı? Takımlı mı? Tek mi?
Abi herkes
Herkes tek mi? Hadi ya. Bahane sağ ol. Onur ne yapıyor? Kim atıyor fotoğrafını ya?
Arkadaşlar sizden ricam ya. Sıralama 2'deyim ya. Hadi ya. Chat daha nasıl odaklanayım ya? Karnım ağrıyor. Tutamıyorum zaten ya. Of. Of chat ya. Abi bu kim birinci ya?
Ben dedim de yanlış yapalım.
Bir alamadım ya.
Ben artık isyan edeceğim lan.
Hadi, hadi.
Çikolondo yaz kalp koy.
Marul en iyi 9. Ne diyor ya dayı?
Çikolondo.
Aman güzel yavaş yürü aman çok güzelsin gülmüyor zaman. Ben sana git falan.
Çiğ sağ ol kubilesi.
Geliyoruz dost kavgana. Tüm dertlerini de koy çantana.
Yok ya gelmez artık ya.
Lan ne yapasın? Yalan
Abi hazır gelmişken şu biri alsak mı acaba?
Bahane.
Arkadaşlar hadi ne olur. Ne olur. Bas bas enerji. Ulan hadi lan ne olur lan. 47K lazım ya bir oturmam için. Hadi. Hadi.
Emine yalan konuşmaz. Bu platformun en şerefli, en düzgün adamı Emine.
Takımlı, takımlı.
Emine asla yalan konuşmaz.
Marul senin ben.
Hatırladın mı bu cümleyi sana ben söylemiştim.
Asla yalan konuşmaz Emine.
Abi takımlıydı abi, takımlıydı, ben gördüm. Ben şahidim.
Asla.
Takımlıydı.
Asla.
Ben şahidim abi.
Emine şahit.
Tabii.
Marul.
Takımlıydı abi.
Elini vicdanına koy. Hak ettiysem eyvallah.
Vicdan yok bunda.
Takımlıydı. Takımlıydı.
Vicdanı olan adamın yayında ne işi var lan, değil mi Emine?
Ha vallahi.
He.
Hepimiz verir, o değil vicdan.
Aynen bak. Mınattamla. Mınattamla. Evet.
La ne kadar özlemişim seni ya. Böyle bir şey var mı ya?
Ben de seni ama bir ben aradım seni kötü günlerinde bak.
Sen var ya, sen benim canımsın ya.
Bak.
Yayından sonra üçünüze numaramı veriyorum.
Evet.
Hayır hayır, gerek yok. Böyle çok iyi. Evet. Marul, ceza var mı, düşündün mü?
Numara numara.
Emine yine yapmayacak.
Hayır, yapacak ya.
Yapmadı. Bu arada tekliydi bro.
Bu arada PK'yı bir kabul edin hızlıca. PK'yı bir kabul edin sıralama için.
Bu arada tekliydi.
Mef de sıralamada, ben de sıralamadayım çünkü.
Sıralama 8'deyim abi. Sıralama 8'deyim. Hedef ilk 3.
Evet. Önlü arkalı bitirelim arkadaşlar.
Sıralama başlar başlar.
Önlü arkalı bitirelim. Evet.
Onur'un arkasına geçeyim abi.
Emine.
Ya bir şey de yok arada ya.
Söyle abi.
Tamam, saçlarını öne indir ceza olarak. Saçlarını boz, öne indir. Böyle PK.
Onur tekliydi bu arada.
Bakayım ne değişecek.
Tekliydi.
Tamam. İkiye ayır şimdi, ortadan ikiye ayır bakayım.
Ne diyeyim?
Aynen ortadan ikiye ayırsın daha iyi olur.
Söyledim.
Ortadan ikiye ayır Emine. Önleri önleri. Önleri ortadan ikiye ayır. Ayır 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 ayır. Ayır.
Arkada saç yok ki zaten.
Yok mu lan bir üçüncülüğümüz be?
Ayır iyice ayır. Ayır. Ayır ayır ayır.
Zaten burası kırıldı kırıldı bak.
Fransız şeyi gibi oldun lan. Emine.
Onur.
Fransız porno filmlerindeki gibi oldun. Yap bakayım. Ayır ortayı.
Onur'un arkasındayım.
Ha.
Onur'un arkasında.
Ayır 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 ayır. Yaslan bakayım arkana. Emine. Şimdi ben konuşacağım, sen dudak oynatacaksın.
Muhammed abi.
Yaklaş kameraya, yaklaş. Tamam, ben konuşacağım, sen dudak oynat, tamam mı?
Tamam.
Hiç konuşma. Sweetly mademoiselle. C'est bien sûr, c'est le, c'est bien sûr, Marul, Kafa, Mef. C'est la, c'est France, le Paris. Le Camp Paris, le Mbappé. Le Deschamps, le Campa. Yeah. Hi Marul. <laughs> I know, I know, I know, I know. I am fantastic hair.
Hi, Emin, hi, English people all right of the Emine in the France and the party.
Hi. Hi. Hi, Ayverdi. Thank you very much. Ayverdi teşekkür. Emine, ben ne yaparsam onu yap.
86 kişiden gül. Abi sıralama yenileniyor artık, yeter.
Ayverdi, thank you. Tamam, tamam Emine. Kal, saçını bozma, saçını bozma.
86.
İkiye ayır. Onunla bitir saçını. Tamam, ikiye ayır.
86 kişi.
İki katı, iki katı, son PK. Evet, ayır.
86 kişiden gül.
Evet, son PK. Evet, evet. Beyler üçü alalım. Beyler buraya kadar geldik.
Hadi canlarım benim. Hadi canlarım hadi.
Buraya kadar geldik. Üçü alalım bari bak. Son bir 30 saniye.
Hadi dostlarım. Hadi.
Hey hey arkadaşlar. Bir toparlanın, ne oluyor? Abi ne oluyor? Hız görevini yapamıyoruz.
Dostlarım hadi.
Değil mi?
Kız buraya benziyor sesin.
Şimdi biraz daha toparlamışım.
Kapris, Mehtap ne var ne yok vursanız abi. Hemen girelim şu sıralamaya. Hemen iki. Hemen girelim. Hadi ne var ne yok vur abi. Ne var ne yok. Hadi. 17 milyon teşekkür ederim. Hadi!
Lan bu şarkının remixi yok mu lan? Na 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 na. Aha 49'dayız sıralama. Hadi Kapris burada mı?
Yani bir şeyler yapmam lazım.
Emre eyvallah Ali Bey sağ olun.
Acaba ben
Hadi hadi hadi
Ya zaten ben bugün test
arkadaşlar
hadi.
yayını yaptım arkadaşlar.
acaba ben Emine ile Doğu Batı diye bir diziye mi başlasam Doğu Batı?
Dedim bakayım böyle internet çekiyor mu çekmiyor mu? Bak burası ambar.
Emine ile beraber.
Yemin ederim arkadaşlar Turkcell Superbox'u kullandım.
Ben sarışın olsam, o Batu'yu oynasa, aynı kıza aşık olsak, böyle bir foto modele.
Yeni imanım. Turkcell Superbox kullan Superbox.
Aynı kıza aşık olsak.
10 numara interneti 10 numara.
Bence tutabilir. Çok güzel bir hikaye olabilir ya.
Her yerden her delikten çekiyor her delikten.
Doğu Batı. Kanal D'de.
Emine ne anlatıyor lan?
Evet, bir
Vallahi billahi ya.
Ali Ağa teşekkür ederim.
dinlemek ister misin? Bir dinleyeyim.
Ama beni mahcup etmeyin ha.
Emine.
Marul'u
Konuşabiliyor musun?
Emine.
geçebilirim arkadaşlar. Marul'u geçebilirim.
Emine.
Marul'u geçebilirim.
Mehtap eyvallah.
Ha.
Emine.
Emre Aga sağ ol. Ha geçersin Marul'u.
Marul'u geçebilir misin?
Ha geçebilirsin.
Tamam. Ya ne kadar kötü bir dörtlü ya.
Metin teşekkür ederim.
Yani okey mokey oynasak var ya şu bir kahvede mahvede bir masada falan.
Ya bir hadi hadi abi.
Efendim Marul?
Onu ben Emine'ye geçirebilir miyim? Geçer miyim?
Yani bilmiyorum. Çok korku dolu bir an.
O ne demek ya?
Çok korku dolu. İnşallah yapmazsın öyle bir şey.
Ya bana <laughs>
Bizim bir arkadaşım şu Mefe hediye atan karı kim lan?
Marul'a bir ceza iyi gider arkadaşlar. Bir
Mehtap Yıldırım.
çift tıklayın arkadaşlar, yemeyeyim ha.
ceza iyi gider.
Oo ekledim oradan karıyı
Marul'a bir
Arkadaşlar hadi
ekledim.
ceza iyi
hadi.
Mefe hediye atan.
gider.
Çift tıklayın.
Mehtap'ı ekledim oradan. Seda'yı da ekleyeyim. Bakayım Seda da mı var lan?
Onur'a bak nereden kovalıyor ya.
Onur abi
Yazıklar olsun.
Zeynep'i ekleyeceğim Zeynep'i.
ne yapıyor?
Dur bu Mefe güzel karılar hediye
Bir
Trakyalı sağ ol.
atıyor.
Abi doldu doldu.
uçakla geliriz arkadaşlar.
Tutuldular tutuldular.
Bir uçakla geliriz.
Mef!
Uçak uçak.
Ali Aga sağ ol.
Ekliyorum sana hediye atan karıları ha.
Niye?
Hadi canlarım benim haydi.
Nasıl yani?
Oğlum abi kardeş
Niye ekliyorsun abi?
Ya dostlarım daha ne
değil misiniz lan?
Sen nasıl konuşuyorsun lan?
yalvaracağım böyle dostlar.
Lan siz abi kardeş değil misiniz?
Abinle?
Vay Mehtap Hanım sağ ol
Hayırdır?
Ortak mı oldular?
Mehtap Hanım bize hediye attı.
Olmadık mı çoktan?
Abi pusu pusu yemeyelim. Çift tıklayın, saat yenilendi.
Gelir mi abi gelir mi abi?
Benim teşekkür ederim. Abi 45'teyim. Sıralama 45.
Yok ya. Gelmez.
Hadi. Sana bak bak diyorum. <laughs> Hadi.
Gelmez gelmez.
Lan sen son 15 saniye.
Senden çocuk istiyorum evet, burada hemen şu an.
Büşra!
Netflix için geldinse hadi bakalım. Şu an.
Şahane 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 şahane. Betül!
İstiyorum seni baby şu an.
Eyvallah.
Abi teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Emin!
Civan hoş geldin.
Sonra seni affetmeyecek bu PK'yı kaybettiğim için.
21.
Evet.
Civan da hadi Civan.
Marul. Emine'ye baksana <laughs> İngiliz dizisinde oynayan adamlara benzemiyor mu? <laughs>
Emin Ağa ya.
Burada karşılaşmışız. Çadırın altında konuşuyoruz orduda cephede.
Çok çok kibar adamlara benziyor. Çok kibar gözüküyor.
Lan bıyığından boyadın sen.
İngiliz askeri gibi, İngiliz askeri gibi.
Bak ne diyor Marul Mef? Bıyığından boyamış diyor. Saat 2. Yayını kapatacağız.
Sen niye mi merak ettin?
Gördün mü?
Hediyelerden gözükmüyor ki Emin Ağa böyle gözüküyor.
Ya bu çocuk şaka makinesi mi, soru makinesi mi çözemiyorum ya.
Yok
Şaka
İkisi birden şakamatik.
Özürlü, özürlü abi bu özürlü.
şaka gibi sorular ya, şaka gibi
Hakan abi hoş geldin.
Fatma makinesi.
sorular ya.
Bu çocuk özürlü abi, bu çocuk özürlü.
Emin Ağa.
Emine Ağa marulu geçirebildin mi?
Arkadaşlar bakın en yakın arkadaşımın bana attığı fotoğrafa bakın.
Bu Marul'unki değil mi?
Yiyebilirsin yediğinden.
Bilmiyorum yiyen bilir onu.
Civan hoş geldin Civan.
Evet. Emine abi bu kiminki tanıdın mı?
Hayır sen şöyle telefona bakıyordun ya o sıra attım sana gel buraya bak diye.
Ben senin yerine ona cevap vereyim mi Onur?
Hayır hayır.
Hayır hayır sakın.
Yapma abi.
Çok Mef ceza yapmadı diyenler arkadaşlar tekli demiştik.
Tekli
O yüzden.
Tekli demiştik ya makara yaptık.
arkadaşlar tekliydi.
Mef hemen bildi görüyorsunuz.
Bekle oğlum benim ağzıma sıçayım.
Kendininkini bilmez bu kadar.
Başka çaremiz yok.
Hemen bildi tekte evet. Emine sen kaybettin. Bugün sen yeni
Ve hiçbir yerim gözükmüyor.
Sıkıntı
konumdasın diye.
Nereden anladın benim olduğumu?
yok bugün ben idare ederim abi. İnşallah yarın sizi yenerim.
Tamam. Sen çık hadi üstüne gelmiyorum. Hadi öpüyorum seni. Hadi görüşürüz hadi bay bay.
Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşürüz.
Hadi bay bay.
Görüşürüz hocam.
Eyvallah.
Oğlum Gökçe nerede lan?
Gökçe'yi alalım.
Kızı